Evet, bugün sizlerle birlikte Battlefield iki bin kırk iki oynuyoruz ama mükemmel bir haberim var kardeşim. Oyunun yedinci sezonu official olarak duyuruldu. yedinci sezonda iki tane harita yapacaklarmış bu arada. İki harita bayağı güzel. Ya haritalar az zaten. Bu iki haritayı yaptıktan sonra umarım harita seçmeyi de getirirler. Harita seçmek yüzde yüz lazım bu arada. Hani kimse istediği haritada oynayamıyor. Herkes nerede oyuncu varsa oraya atıyor. Hazır oyuncusu da artmışken bence harita seçmeyi getirmeleri lazım. Ama adamlar inatla getirmiyorlar. O yüzden boktan boktan haritalarda oynuyoruz. Bunun gelmesi lazım bence. altıncı sezona göre yapacak olurlarsa o iki haritanın biri kesinlikle aynı şekilde infantry olacak. Diğeri de normal harita olur. Böyle bu şekilde araçlı bir harita olur. Ya şu an Breakthrough girmemize rağmen bile burada köpek gibi tank var, bir şeyler var. Bunun olmaması lazım bence. Breakthrough da salın bari, bak tank var, uçak var, ne alaka? Breakthrough oynuyoruz ya. Bir de bu harita ağzına kadar açık, bak şu ileriki sektörler vesaire. Bilmiyorum, bu harita design edenler biraz aptal cidden. Haritaları güzel yapıyorlar ama hani Breakthrough'a da şunu koyma kardeşim. Neyse, ağlamayı bırakalım. Ve bence karakter de gelmesi gerekiyor. Bakın Assault'tan dört tane var. Recon'da dört tane var. Ama Support ve Engineer üç tane. Bence bu iki klasın da dörtlemesi gerekiyor. Ya bence supportları teşvik etmek için böyle çok güçlü bir karakter getirmeleri lazım. Mesela şey yapabilirler, böyle Falk gibi bir karakter olacak. Elinde tabancası olacak yine. Can atan tabancası. Ama uzaktan yerdeki adamları kaldıracak bu tabancayla. Hani bunu ona göre nerfleyebilirler diye düşünüyorum. Mesela yerden kalkan adam on canla kalkar. Bu şekilde yapabilirler ya da o tabancanın mermisini azaltabilirler. Yani böyle güçlü bir karakter gelmesi lazım. Ya da mesela Engineer'a bir tane gadget verirsin, böyle bot gibi bir şey verirsin. Drone gibi bir şey. O drone'la gidersin adamı kaldırırsın. Böyle vurulabilir bir şey olur. Ya oyunda çok fazla support oynayan yok. Support oynayanlar da sadece kendine oynuyor. Kendine can atıyor vesaire. Hani oyunun akışını düzeltmek için böyle O P bir support karakteri kesinlikle lazım bence. Böyle dediğim gibi bir engineer karakter de yapabilirler. O da gayet mantıklı bence. Bilmiyorum, böyle bir şey gelmesi lazım bence. Karakterleri eşitlemeleri gerekiyor. Ve support'a gelecek karakterin güçlü olması gerekiyor. Ama bu sezonda karakter gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Bu sezonda tek bildiğimiz şey iki tane harita gelecek. Bakalım o haritaları nasıl yapacaklar. Haritaların nasıl olacağı da önemli. Umarım dediğim gibi olur. Biri infantry onda olur. Diğeri de normal şekilde olur. İki tarafın da istediğini yerine getirmiş olurlar. Silahlar var daha bak. yedinci sezon güzel gelecek ya cidden. İki tane harita var. Silah yapacaklar. Karakter gelmez bence. Ya silah yaparlar karakter yapmazlar ya da karakter yaparlar silah yapmazlar, bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Bunlar benim yorumum. Hani official olarak sadece iki tane harita geleceğini biliyoruz. Yeni sezonun geleceğini biliyoruz.
Ki bence, ben hep diyorum bunu, yeni oyun çıkana kadar bu oyunun sezonlarına devam etmeleri lazım. Bu oyun çıkmadan önce aşırı hype'tı. Aşırı hype'tı. Bak anlatamam size. Bütün yayıncılar, YouTuber'lar yok şöyle oynayacağız, böyle oynayacağız. Herkes böyleydi. Oyun bir çıktı rezalet. Optimizasyon sıkıntıları var, ping var, hayvan gibi bug var. O zamanlar ben Battlefield'cıyım diyenler, şöyleyim böyleyim, böyle çekeceğim, şöyle yapacağım diyenlerin hiçbiri çekmiyordu. Cidden sadece ben çekiyordum. Hani önceden beri izleyenler bilir. Hatta önceki videoların yorumlarına vesaire bakarsanız herkes diyordu. Hani güzel video çekiyorsun ama B F çekme, izlenmiyor, boşa çekiyorsun şöyle böyle diye. Ya ben düzeleceğini biliyordum çünkü bütün B F oyunları böyle oluyor. üç de böyleydi, dört de böyleydi. Oyunlar rezalet çıkıyor, sonradan topluyorlar. Ya benim avantajım bu oldu. Oyun hiç izlenmezken çektim. Oradan B F oynayanlar vesaire izlemeye başladı. Zaten amacım kendimi izletmek vesaire olsa gider Valorant çekerim. B F'yi sevdiğim için B F çekiyorum, B F oynuyorum. Yani güzel bir oyun yaparlarsa, güzel bir sezon yaparlarsa vesaire benim de işime gelir. İzleyenler gelir benden izler, diğerlerinden izlemektense. Ya bu arada videolar çok izlenmeye başladı ama aboneler yine aynı şekilde az geliyor. Eğer izliyorsanız, ana sayfanıza düşüyorsa vesaire, ilginizi çekiyorsa bir abone olursanız çok güzel olur kardeşim. Şimdiden teşekkür ederim. Aboneyi biraz arttırmamız lazım gibi geliyor bana, bilmiyorum. Hani önceden de zaten ilk çektiğim videolara da bakarsanız abonem iki yüz üç yüz iken videolar iki bin üç bin falan izleniyordu. Hani abonenin on katı on beş katı izleniyordu. Yani kanal olarak kaliteli olduğunu düşünüyorum. Eğer kalitesiz olduğunu düşündüğünüz bir şeyler varsa ya da şunu yapsam böyle yapsam daha güzel olur dediğiniz şeyler varsa bunları da yazabilirsiniz. Oyun önerileriniz olur, video fikirleri olur. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Zaten bir önceki videoyu ya da rehber videolarını hep sizin söylediğiniz şeylere göre çektim. Şimdi gelelim en çok sorulan soruya. Battle Pass almalı mıyız? Battle Pass almaya değer mi? Bunu bir on on beş kişi sordu. Ben hepsine dedim ki istiyorsan, hoşuna gittiyse alabilirsin. Ama yeni sezonun geleceği belli değil, kesin değil. Hani değmeyebilir diyordum. Ama artık yeni sezon geleceği için kesinlikle alabilirsiniz. Lan öl artık, kaç kere vuracağım? Yeni sezon geleceği için alabilirsiniz. Hem bu sezon alacaksınız. Bu sezonu bitirince Battle Pass kendi kendini yenileyebiliyor. Hani gelen B P'lere harcamayın. Onlarla yeni sezonun Battle Pass'ini alacaksınız. İki sezonun Battle Pass'ini gayet bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Sezon sekiz gelir, sezon sekiz alırsınız. dokuz gelir, dokuz alırsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle şu an alabilirsiniz. Direkt iki sezonluk skininiz olmuş olur. Diyelim ki yedinci sezon son sezon oldu. yedinci sezonun Battle Pass'in sonuna kadar ilerlettiniz ve harcamadınız. bin üç yüz coin'iniz olacak. Oyuna yeni başladıysanız o iki sezonda zaten bir tane karakter mainlemiş olursunuz. Mainlediğiniz karaktere gider o coin'le bir tane kostüm alırsınız. Ya yedinci sezona bu kadar sevinmemizin nedeni de normalde iki yıllık P E S satıyorlardı. iki yıllık P E S bu sezon bitti. altıncı sezonda iki yıllık P E S bitti. altıncı sezona kadar kesinlikle zorunlu bir şekilde yapmaları gerekiyordu. Çünkü iki yıllık P E S satıyorlardı. iki yılda bu sezon doldu. altıncı sezon doldu. Yani yedinci sezonu yapmayabilirlerdi. Eski oyunların çoğunda da böyle yaptılar. iki yıllık P E S bitince Direkt bütün desteği kestiler. Oyunu direkt bıraktılar. Bu oyunda öyle olabilirdi. Ama adamlar getirdiler P E S'i. Bu yüzden bu sezon bu kadar önemli ve kendi isteklerine göre de yaptıkları için özeneceklerini düşünüyorum ben. Dediğim gibi oyun aşırı hype'lıydı ama bug'lar yüzünden, şeyler yüzünden hiç oynanmadı, sevilmedi. Ya ben oynuyordum, videosunu çekiyordum ama ben de sövüyordum. Öyle dediğime bakmayın. Kendi isteklerine göre yapacakları için ben güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Yani bu kadar insanı hype'layıp yarı yolla bıraktıkları için de bence yeni oyun çıkana kadar yapmaları gerekiyor. Ya en azından de başta dediğim gibi o iki karakterlik boşluğu doldurana kadar yapmaları gerekiyor. Yat kardeşim aşağı, çok güzel. Burada bayağı adam var bu arada. Çok güzel oğlum. Gönder gönder derken mermi bitti. Ne yapacağız? Şöyle bir kill daha almamız lazım. Tabancayla oynarız. Tabancamız zaten çok güçlü. Ah be, çaldı ya. <laughs> Son mermiyi de kardeşim çarçur ettik. Güzel. Tabanca zaten çoğu silahtan daha güçlü olduğu için çatır çutur vuruluyor kardeşim, sıkıntı yok. Ya iç sektöre girdiğimiz için şöyle silah değişeceğim. Kardeşim kulaklığını tak. Aşağıda bayağı adam var gibi de bu silahla biraz zor gibi orayı vurmak. T V K'yı bırakmasaydım keşke ya. Güzel. Çok güzel. Bu arada normalde bildiğiniz üzere sezonların içinde eski oyunların silahlarını da getiriyorlar. Önceki sezon getirmediler diye hatırlıyorum ben. Bakalım bu sezon getirecekler mi? Silah çeşitliliğinin artması lazım. Bence getirmeleri gerekiyor. İnşallah getirirler. Bence sezon, ya bunu ilk yapmaya başladıkları sezon iki miydi üç müydü öyle bir şeydi. O sezondan beri M yirmi dördü bekliyorum ya. Artık getirin şu silahı. Ya bilmiyorum, yeni silah getirmeleri lazım bence. Silah çeşitlilik önemli bu oyunda. Çünkü tek yaptığım şey adam vurmak. O yüzden silah, silah çeşitliliği olması lazım. Tank var bir tane. Tanka bir şey yapamayız. Güzel. Çok güzel, onu da öldürdüm. Bu arada bazı silahlar Iron Sight'la çok daha güzel oluyor. Böyle Clear Sight olanları kesinlikle Iron Sight oynayın. Ya şu an anlatmadığım bir şey var mı bilmiyorum. Eğer atladığım bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Güzel. Aklımda kalan her şeyden bahsettim ben şu an. Böyle atlayalım kardeşim. Var mı gelen? Derken kazanıyoruz. Bence güzel bir video oldu. Açıklayabildiğimi düşünüyorum. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Battlefield iki bin kırk iki videosu için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de katılı kullanabilirsiniz.
Goddamn, I don't want no fucking bitch. Cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my.